Evet İsmail abi. Notlarını alıyor musun?
Evet.
Hiç duymadığın şeyler mi duyuyorsun?
Evet. Şu anda hiç hoş bulduk Amerika.
Tekrar hoş geldin. Bugün ikinci günümüz.
Bugün ikinci günümüz, evet.
Nasıl gidiyor?
Güzel. Yani telefon tamiriyle alakalı hiç bilmediğimiz, hiç duymadığımız tabirler, terimler. Onları duyuyoruz, öğreniyoruz. İnşallah.
Dün temel devre elemanlarını öğrendik.
Evet. Temel devre elemanlarını öğrendik ve ne kadar önemli olduğunu, özellikle tamirde şemayla çalışmanın ne kadar önemli olduğunu burada öğrenmiş olduk.
Bugün tekrar yaptık. 3 yıl önce gelecektin.
3 yıl önce gelecektik, evet. Nasip olmadı. Nasip bugüneymiş. Yani geldiğimize memnunuz.
Eyvallah abi.
Buradan herkese tavsiye ediyoruz. Yani bilinçlenmek, öğrenmek çok önemli bir olay.
Değil mi?
Rastgele değil de bilerek yapmak hem işi daha kolaylaştırıyor. Yani bir parçanın arızasını akşama kadar 2 gün, 3 gün aramaktansa şema üzerinde hangi parça ne işe yarıyor, kaç voltla çalışıyor, bu parça nedir? Bunu bilip bununla çalışmak işi hem kolaylaştırıyor. Ben buna inanıyorum. Bunu da bir tamircinin kendine oturtması lazım.
Aynen öyle abi. Değil mi abi?
Evet.
Gördün işte abi. Burada şemadan gidiyoruz.
Evet.
Telefonlar hakkında konuşuyoruz.
Evet.
Bilmediğimiz, telefoncu olarak bilmemiz gereken tema şema harici.
Bilmemiz gereken şema harici, evet, birçok terim, tabir, yani özellik bizim için belki de önemli görmediğimiz birçok önemli bu olmayan şeyleri, öyle sandığımız şeyleri önemli olduğunun farkına varıyoruz.
Harici daha neler var, değil mi? Değil mi?
Evet.
Eyvallah abim. Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Rica ederim. Allah razı olsun.